Hepimizin karşı tarafla konuştuğumuzda bıraktığımız ilk etkide dişlerimizin payı oldukça yüksektir. Ve bunun yanı sıra güzel bir gülüşe sahip olmak her bir hastanımızın hayalidir. Fakat güzel bir gülüş estetiği tüm hastalarda aynı değildir. Estetik diş hekimliğinin amacı hastanın doğal dişlerinde doku kaybını minimalize ederek maksimum estetik sağlamak, hastanın yüzüne uygun doğal şekilde ve renkte dişler yapmaktır. Bunun için çok titiz bir çalışma gerekmektedir. Günümüzde ilerleyen teknoloji ve dijital diş hekimliği sayesinde estetik diş hekimliğinde çok çarpıcı gelişmeler yaşanmıştır. Eskiden hastanın gülüş estetiğini sağlamak için hastanın ağzındaki tüm dişlerin küçültülerek üzerine porselen kaplamalar yapılırken, bugünkü durumda hastanın dişlerinde minimum aşındırmalar yapılarak porselen laminat venerler uygulanabilmektedir. Estetik diş hekimliğinde yapılan diğer uygulamalarda ise e, hastanın eski dolgularının değiştirilmesi, e, hastanın dişlerinin beyazlatılması, e, diastemalı dişlerin estetik bonding dediğimiz uygulama ile kapatılması, dişlerin şekil, renk ve e, pozisyon bozukluklarının porselen laminat venerlerle kapatılması, diş eti hizalandırılması ve çok fazla aşınmış dişlerde etraf dokulara müdahale yapılarak dişlerin eski boyutuna ulaştırılması gibi uygulamaları sayabiliriz. Mevcut estetik sorunların giderilmesi için kapsamlı bir tedaviye ihtiyaç duyuluyorsa, protetik diş tedavi uzmanı, ortodonti uzmanı ve diş eti hastalıkları uzmanı ile birlikte konsültasyon yapılır. Hastanın da beklentileri dikkate alınarak hastanın yüz ve dudak çizgilerine uygun olarak gülüş estetiği tasarlanır. Hastanın ağzından alınan ölçüler ve laboratuvar ortamda oluşturulan modeller üzerinde gülüş estetiği tasarlanır ve hastaya gösterilir. Bunun sayesinde hasta benzer sıkıntıları yaşamış diğer hastaların ilk hallerini ve son hallerini görerek fikir sahibi olabilir.